Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza oynayacağız. 10K gibi bir bakiyemiz var. Bakalım bu parayı iki katı yapabileceğiz mi ya da ona yakın karlarla buradan çıkabileceğiz mi? Hep birlikte oynayıp göreceğiz dostlarım. Bu arada arkadaşlar etkinliklerden ve çekilişlerden haberdar olup faydalanmak adına kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum atarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem bu fırsatları kaçırmamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum dostlarım. Şöyle bir 1200 lirayla başlayalım. Bakalım Sweet bizi nasıl karşılayacak. Hep birlikte oynayıp görelim. Hadi oğlum Sweet. Güveniyorum sana. Sen fena bir oyunsun. Kazandırırsın güzel bir şeyler bize. Hadi oğlum. Güzel. Devam ettir oğlum burayı. Çarpan da yağdır lan buraya. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. 25 çarpan. 25 çarpan. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum sen. 1200 lirayı direkt yatırdığımızı verdi. Çok tatlısın oğlum sen. Devam ettir oğlum. Boş geçme bize. Çok güzel. Devam ettir oğlum burayı. Hadi oğlum adamsın. Lan, karpuzlar tekte kaldı lan orada. 115 lirayı da buradan koyduk cebimize. Hadi oğlum. Devam ettir oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Karpuzları muzları görelim. Hadi çarpanları görelim. 5 free spinimizi aldık. Çok güzelsin. Hadi bakalım. Boş geçme oğlum. Boş geçme oğlum bize. Boş geçme. Devam ettir burayı. Üzümleri göster. Oğlum 12 lira ne lan? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel. Devam ettir. Lan oğlum devam ettir ama lan. Lan patlat buralar, darma duman edelim lan. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. İlk elden. 1600 liraya devam edelim. Oyunumuz açık gibi arkadaşlar. Droplar, çarpanlar açık görünüyor. Yeni üyelere bakiye bonus desteğimiz var arkadaşlar. Girip bir şansınızı deneyin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz dostlarım. Oyunumuz açık gibi görünüyor. Girip bir şansınızı deneyin. Devam ettir oğlum. Devam ettir oğlum. Erikleri de göster bize. Adamsın lan. Başka ne gelmedi başka bir şey. İki tane daha karpuz inse daha güzel olabilirdi. Güzel. Patlat oğlum. Patlat, muzları göster bize. Devam ettir oğlum burayı. Devam ettir oğlum bize burayı. Devam ettir bize. Lan devam ettir ama lan. Devam ettir lan. 700 lirayı da buradan koyduk cebimize dostlarım. Hadi oğlum Sweet. Hadi oğlum Bonanza. Hadi oğlum. Yağdır oğlum. Yağdır oğlum. Oğlum lan. Oğlum lan. Karpuzu tekte bırakma lan orada. Devam ettir oğlum. 100 lirayı da buradan koyduk cebimize. Boş geçme son turları. Boş geçme oğlum son. Son turda yap bari bir güzellik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle 2 lirayla devam edelim. Oyunumuz açık gibi görünüyor. Yakalayamadık ilk iki tur adam akıllı bir şeyler. Bakalım diğer turlarda nelerle karşılaşacağız, hep birlikte görelim.
Hadi oğlum Sweet. Yap şovunu. Devam ettir oğlum burayı. Patlat oğlum burayı ya. Patlat oğlum burayı ya. İndir iki tane daha işte mavi. Güzel bir çarpanı vardı oranın. 25 çarpanda boş geçtin. 18 çarpanla devam ediyoruz. Hadi oğlum erikleri görelim. Üzümleri görelim burada. Adamsın oğlum. Adamsın. Mavi mavi. Tek de bırakma işte maviyi. Patlat orayı daha ya. 702 lirayı da buradan koyduk cebimize. Hadi oğlum mavileri görelim. Mavileri de görelim. Lan oğlum göster lan. Göster lan oğlum. Göster lan. 376 lira mıydı? Onu da oradan koyduk cebimize. Burada olan güzel çarpanlar aslında. Güzel 11 mi? 12 mi? 12 çarpanla birlikte ama patlatsan daha güzel olurdu. Hadi oğlum son turlarda yap bari güzelliğini. Son turda yap lan bari güzelliğini. Patlat oğlum. Patlat oğlum. Pembeleri görelim. Hadi ya, hadi ya. Yap bir şeyler oğlum ya. 1600'de devam edelim. Hadi oğlum Sweet. Hadi oğlum Sweet. Kankam boş geçme. Boş geçme oğlum. Muzları da görelim. Lan muzu tek de bırakma işte ya. Güzel güzel. Üzümleri. Oğlum çok güzeldin lan. Üzüm at lan oraya. Üzüm at lan oraya. Oğlum üzüm at lan oraya. Patlatsan devamı da gelecek oranın işte ya. Elmaları görelim lan. Elmayı aldın tek de bıraktın ya. Oğlum böyle iş mi olur ya? Devam ettir lan şurayı bize. Devam ettir lan burayı bize. Mavileri görelim. Karpuz bir tane daha atsan. Son turda yap lan güzelliğini. Hadi oğlum Sweet. Hadi oğlum Sweet. Boş geçme bizi ya. Boş geçme bizi ya. Hadi bakalım. Devam ettir oğlum burayı. Devam ettir oğlum burayı lan. Lan devam ettir lan. Lan devam ettir işte lan. Droplarını göster oğlum. Boş geçme şunları ya. 5 free spinimizi aldık. Yağdır oğlum. Lan yağdır lan. Ha? Şöyle karpuzları göster. Üzümleri göster ardından. Muzları, üzümleri göster. Mavileri, üzümleri göster. Adamsın oğlum. Devam ettir burayı. Devam ettir. Muzlar, erikler. Erikler de iner. Erik de iner oğlum. Adamsın lan. Devam ettir üzümler. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Böyle devam et. Böyle devam et lan. Adamsın lan sen arkadaşlar. Parayı kesin. Direkt buradan 5900 lirayı koyduk cebimize. Çok güzelsin oğlum Sweet. Droplar, çarpanlar açık. Bu droplar, bu çarpanlar kaçmaz arkadaşlar. Ayrıyeten yeni üyeleri bakiye bonus desteği veriyorlar. Kaçırmayın arkadaşlar. Lan pembeleri de yağdır lan. Lan pembeyi tekle bırakma lan işte. Pembeyi de patlatsam muzlar da gelir. Maviler de gelir orada. Hadi oğlum yağdır. Hadi oğlum yağdır bize. Yağdır oğlum hadi.
Lan hadi lan, boş geçme lan artık. Boş geçme lan artık. Hadi lan. Yağdır lan. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Heh. Patlat şuraları. Yeşiller. Hadi oğlum lan. Devam ettir lan. Devam ettir lan. Devam ettir lan burayı. Güzel, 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 güzel. Çok güzelsin oğlum Sweet. Çok güzelsin oğlum Sweet. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. Buradan da 3700 lirayı koyduk cebimize arkadaşlar. Çok güzelsin oğlum Sweet. 3000 lirayla devam edelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum yağdır. Hadi oğlum yağdır. Arkadaşlar bu droplar, bu çarpanlar kaçmaz. Oynadığım sitenin linkini, çok güzelsin oğlum, yorum kısmında belirteceğim. Mutlaka girip bir deneyin, şansınızı deneyin arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Şuraya daha devam ederdin oğlum ya. Bak karpuzları, erikleri patlatırdık. Mavileri patlatırdık orada daha. Çok güzelsin oğlum. Üzümler gelir mi? Çok güzelsin oğlum. Erikler, mavi bir şeyler ver işte oraya ya. Ver işte daha. Yağdır oğlum orayı. Yağdır işte orayı. 700 lirayı da buradan koyduk. 783 lirayı da buradan koyduk cebimize. Hadi oğlum açıksın lan. Hadi lan. Yağdır lan karpuzlar. Çok güzelsin oğlum. Devam eder miyiz? İkişer tane daha inse muz ve pembeden. Çok daha güzel olabilirdi. Hadi oğlum. Yağdır oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Devam ettir burayı. Karpuzları görelim. Çarpanları görelim. Elmaları, çarpanları görelim oğlum burada. Çarpan at lan şuraya. Kurban olayım, çarpan at lan şuraya oğlum ya. 4 çarpanı verdin. Üzüm de iner. Maviler de iner arkasına. Ah be oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Devam ettir. Son turda yap bari güzelliğini. 5 free spinimizi verdin. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. 19 çarpanla birlikte 370 TL buradan koyduk cebimize. Lan hadi lan, hadi lan, hadi lan. Patlat oğlum şuraları. Patlat oğlum. Patlat oğlum buraları. Lan oğlum patlat lan. Üzümle erik indir lan oraya. Son turda da yap bir şeyler. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Güzel. Arkadaşlar daha fazla zorlamak istemiyorum. 15K güzel. 5K karımızı koyduk cebimize. Çok tatlı bir kar. Bu dropları, bu çarpanları kaçırmayın. Tekrar söylüyorum, yeni üyelere bakiye bonus desteğimiz var. Mutlaka girip şansınızı deneyin arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız bu fırsatları kaçırmazsınız. Etkinliklerimizi ve çekilişlerimizi kaçırmazsınız. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. İyi günler dilerim arkadaşlar.